Çok şükür evin önüne geldi araç. Şöyle göstereyim. Temizliğe başlıyoruz. İç temizliğini yapacağız. Toz her tarafı. Şöyle göstereyim aracı da. Yarın da Allah nasip ederse herhalde yüke çıkıyoruz. Çok berbat bir şekilde her taraf mahvolmuş ama neyse.
Çok iyi hava tuttum dün ama
Toz her taraf toz, sileceğiz ya. Tertemiz sileceğiz Allah'ın izniyle. Yapacak bir şey yok. Zaten Allah nasip ederse biraz çalışalım. İç döşeme. Ondan sonra Afacan reklam Murat abi de bir güzel şöyle dış aksesuarlarını, şeylerini, e, yapışkanlar falan işte ne yap ne çizdireceksek bir yapalım bakalım da hayırlısıyla.
telefonum da güzel çekiyormuş.
Şimdi içini görünce biliyorum hepiniz diyeceksiniz ki abi iç döşeme de yapılsın şart artık. Doğru, yapılacak iç döşeme. Buralar hep değişecek. Şuralar kablo bayağı kir artık. Ee, çok deforme oldu biliyorum buralar. Şöyle göstereyim. Buralar hep Allah'ın izniyle yapılacak ama biraz çalışmamız lazım arkadaşlar. Şimdi bu bir, on, bir anda olacak bir şey değil. Ee, yavaş yavaş hepsi sırayla. Şöyle, ha, koltuklarımız ee, sağ sol yeni. Burası ayarlı, ısıtmalı. Sadece e, kışın ve Bosto'da patlamış hortumlar. Bunları yaptıracağız. Bu sandık öldü artık. Şu içeriler mahvoldu biliyorum. Ee, Allah'ın izniyle bunlar alında bakımı yapılacak. Tabii ki şimdi biz bir güzelce temizlemek zorundayız. Bir müddet daha çalışacağımız için böyle. Bilmeyenlere e, anlatacağım. Sonra hani biri çıkıp da demesin ki ya ben onu biliyorum. Arkadaşlar, küçük kardeşlerimiz, genç kardeşlerimiz bu mesleği yapmayanlar olabilir. Bu da bizim arabaların, eski tip arabaların, kliması olmayan yeni tip arabalarda var ama eski tip araçlarda Webasto dediğimiz ısıtma aleti arkadaşlar. Soba. Araç sobası. Şu. Ee, bunu bilmeyenler için anlattım. Bilenler hani oraya yazmasın, biz biliyorduk falan, böyle bir şeye gerek yok yazmanıza. Ben bilmeyenlere söyledim. Açmışken hani yataklı. Tek yataklık araba biliyorsunuz. Çift yatak e, değil. İki kişi nasıl yatıyorsunuz diye çok soru alıyordum. Bunun için çok video attım ama birimiz burada, birimiz orada yatıyoruz. Bu değişiyor, hiç sorun değil. Ee, biz çok şükür rahatız. Yatak sıkıntısında bir sorun yok. Anlaşamamazlık gibi bir şeyimiz de yok bizim kardeşimle. Allah'ın izniyle şu anda temizliğe başlıyoruz arkadaşlar.
O şey kağıtla şey al.
Bu tepeleri de o çocuktan aldığımız ağaçlar silek mi ya?
Silek silek, ben ondan dedim zaten. Bak şöyle çekiyorum komple yani.
Kardeş.
Hah.
Tertemiz oldu lan, leş gibi oldu.
Bu ne lan?
Ha?
Bu ne?
O telefon tutacağı. Elimizden geldiğince şu anda artık e, dediğim gibi çalışacağız hayırlısıyla bu saatten sonra e, iç döşeme falan bunları bir an önce yaptırmaya çalışacağız. Şimdilik elimizden gelen bu. Gücümüzün yettiği bu kadar. Dediğim gibi Allah'ın izniyle devamı yavaş yavaş, bir anda olması hiçbir şey arkadaşlar. Çocuk bile doğup da hemen büyümüyor. Evet kardeş, doğru, çocuk bile hemen doğup da yürümüyor kardeş.
Mantıklı.
Ee, yavaş yavaş işte boyasıydı.
Aparıyor önce, emekliyor.
En zor olan buydu. Şimdi bundan sonra da geri kalan Allah'ın izniyle e, boyasını bitirdik.
Söz verdik, boyattık.
Bundan sonrakilerde döşemesi, e, reklamlar, bunlara kaldı artık. Yeter kardeş. Perdeleri söktük arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, tertemiz temizledik. Bundan sonra sadece Allah'ın izniyle iç döşemeye kaldı. Boya bitti. Önemli olan e, dış boyası ve e, tadilat tamirattı. Dediğim gibi çocuk bile doğduğunda bir anın yürümüyor hemen. O yüzden yavaş yavaş olacak Allah'ın izniyle. Bak şu anda burayı sildim ilaçla bak. Burası sapsarı arkadaşlar, bakın. Şu anda şu anda önce elimizle şöyle yapıyoruz. Öf. Önce elimizle, sonra nemli bir bezle nemli bir bezle bunu nemli bir bezle, tırtıklı bir bezle üstünden sileceğiz. Birader kim ne derse desin, bir şuraya bak. Şimdi bir de şuraya bak ortak. Yok artık baba ya, leş. Ama ilaç müthiş kardeş. İlacın pazarlığını yapacağım bundan sonra.
Reklamını.
Reklamını da pazarlığını da satışa çıkartıyorum ilacı.
Ben elle sürtüldüğünü bilmiyordum önce.
Şuranın haline bak ya, bak bir de buraya bak. Sildiğimiz yerlere bak. Çok iyi ortak ya.
Güneşliğe bak.
Şuna bak, şuraya bak.